Selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler yerinde mi? Benim yerinde çok şükür. Güzel bir hafta. WrestlePalooza haftasındayız. Ömrümüzde ilk defa WrestlePalooza göreceğiz bu arada, bunu söyleyeyim. Çünkü WrestlePalooza doksan yedide miydi, doksan sekizde miydi en son? E C W'da. Yani ooo. Yani WrestlePalooza derken tabii ki bu bir Premium Live Event. İsmen WrestlePalooza, konsept olarak çok bir şey yapmadılar. Yani şöyle yapabilirlerdi belki de. Ee, burada Dominik ne arıyor diyeceksiniz. Birazdan Dominik'e gireceğim çünkü. Ya şöyle söyleyeyim. Keşke mesela E C W Premium Live Event iken bu kassalarda böyle hep maç türleri falan olsaydı bir sürü falan ama olmuyor tabii ki. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Tabii ki bu, e, apar topar yapılmış bir Premium Live Event ama ona rağmen çok güzel bir maç kart var. O yüzden arkadaşlar videoya gelenler şimdiden like'ını atarsa bu hafta WrestlePalooza haftası. Cumartesiyi pazara bağlayan gece, yani yirmi Eylül cumartesiyi yirmi bir Eylül pazara bağlayan gece saat ikide show başlıyor. Ben yine böyle zaten on iki bir civarlarında, on iki falan olmaz muhtemelen, bir gibi falan canlı yayında olurum. Haberiniz olsun. Geçelim mi konuya? Hadi geçelim. Dominik Mysterio. Arkadaşlar şu an birazcık size Dominik'ten bahsetmek istiyorum. Dominik'in hakkını vermek istiyorum daha doğrusu. Yani bununla ilgili konuştuk. Hatta geçenlerde Pro Wrestling Studio'da Dominik'le Cody arasında hani, e, ya şimdi Cody'nin bulunduğu seviye ile Dominik'in bulunduğu seviye arasında fark olduğu için elbette bunun savunmalarını falan yaptık. Ama şu an Dominik'i kendi çöplüğünde değerlendireceğiz. Şimdi Cody'nin ki ayrı başka bir şey. Hiç ona hiç girmiyorum şu an. Ben Dominik'in çöplüğüne gidiyorum. Öncelikle Dominik bir Mysterio değil mi? Geçenlerde bakıyorsunuz ki kendisi zaten W W E'nin her ne kadar bence reign'i çok başarılı olmasa da Intercontinental şampiyonu. İsim olarak çok doğru isim. Yani hatırlayacaksınızdır zaten, e, kemeri aldığı gün ne kadar mutlu olduğumu. Çok, çok iyi. Çünkü tam o-, onun kemeri yani bu. Ve bununla çok güzel şeyler sunabilirlerdi. Hani gerek Liv Morgan'ın sakatlığına denk gelmesi falan kötü oldu. Yapacak bir şey yok o konuda. E, yani kurtaramıyorsunuz çünkü onu. Ama öyle ya da böyle Dominik'in Intercontinental'ı bence çok doğru. Bunun dışında bu adam artık daha farklı şeyler yapabiliyor. Triple A'yı satın aldığından beri W W E, Triple A'de bu adam resmen şirket yüzü konumuna geldi neredeyse. Orada heel haliyle devam ettiği bu süre zarfında bile cheer alıyor. Destekleniyor. Seyirci onu seviyor. Beklediğimizin çok ötesinde bir şey yaşanıyor. Şimdi bunların hepsini bir toplayacağız. Birazcık Dominik övmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de Dominik'le ilgili bütün fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Şimdi Dominik öncelikle benim yıllar öncesine gidelim. Şimdi böyle bir görüntü giriyormuş falan, yok öyle bir şey. <laughs> İşte Dominik'ten bir bok olmaz dediğim şeyler çıkıyor falan. Şimdi şöyle bir şey var.
Dominik'in kariyer öngörüsünün, ya benim Dominik'in gelecekteki yapabilecekleri öngörümde şöyle bir şey vardı. Şimdi bakıyorum Dominik'te bir sıkıntı var. Rey ile beraberken tamam baba oğul çok güzel. Mysterio soyadı okey. Ama bu adam böyle devam ederse babasının gölgesinde kalacak. İşte bakın bu o kadar kıymetli bir şey ki. Kıymetli dediğim şey ne biliyor musunuz? Bazı isimlerin kariyer çizgisini öyle güzel ayarlıyorsun ve o adam da buna o kadar güzel uyuyor ki bu adamdan yepyeni bir yıldız çıkıyor. Bazıları da maalesef bak örnek Austin Theory'dir mesela en yakın örnek. Ona düzgün bir şey çizemedin, adam da oturamadı oraya, çöp oldu gitti. Yani Austin Theory'yi kurtarmak senin elindeydi. Austin Theory'den bir şey çıkarmak elindeydi. Austin Theory şu an çok iddialıyım bu konuda. Doğru düzgün işlenebilseydi eğer Dominik'ten daha ön planda bir genç yıldız olurdu. Bak net söylüyorum size. Çünkü zaten öyleydi başta. Yani bundan yıllar öncesine gittiğin zaman Dominik kimdi, Austin Theory kimdi yani? Bakarsanız. WrestleMania'da John Cena'yı öyle ya da böyle yenebilmiş bir isimden bahsediyorsunuz. Mevzu Austin Theory değil, Dominik'e geri dönelim. Dominik hep bizim hayatımızda vardı. Rey Mysterio'nun oğlu. Çünkü neden? Rey'in en güzel feudlarından bir tanesinde Dominik başroldeydi. Orada işte Eddie'nin mi oğlu, Rey'in oğlu. Aslında hikayede zaten Eddie'nin oğlu biliyorsunuz. İşte Rey'e veriliyor, Rey büyütüyor, Rey, Rey onun babası oluyor falan filan böyle. Onun üzerine zaten feud dönüyor, hikaye dönüyor falan. Çok kıymetli, çok güzel. Yani W W E tarihinde gördüğünüz en güzel böyle ya bu tarz drama hikayeleri, e, nasıl diyeyim, ailevi hikayeler falan mesela. Bak Bloodline hikayesi yakın zamanda gördük. Ne kadar iyiydi. İşte o da o dönemde bayağı iyi bir hikayeydi. Ve oradan bağlanarak biz hayatımıza bir Dominik girdi bizim. Dominik devam etti. Arada büyüdü, göründü öyle böyle falan ve iki bin on dokuz itibariyle falan Dominik'i artık hikayelerde falan görmeye başladık. İşte Rey ile beraber bir şeyler falan. Ve ben iki bin yirminin sonunda geri döndüğümde Dominik güreşçiydi artık. Ben içerik üretmeye başladığımda Dominik güreşçiydi. Hatta dedim aa bak Dominik büyümüş ulan helal olsun güreşçi olmuş falan ama ringde sırıtıyor. Doğru düzgün hareket edemiyordu. Verdiği tepkiler falan çok yapmacıktı. Öyle ya da böyle abi bu adamın demek ki geldiği noktaya baktığımız zaman bir şeyler çok değişiyor yani. O zamanlarda demiştim ki Dominik böyle baba oğul ilk defa SmackDown Tag Team şampiyon olmuşlardı biliyorsunuz Rey Mysterio ile Tag Team şampiyon olmuşlardı. Baba oğul ve orada ya şunu dedim, bu adam böyle devam ederse maalesef sıkıntılı bir noktaya gelecek. Bu adamın Rey'den başta sıyrılması lazım. Heel turn'ü ne kadar iyi yapabileceği konusunda endişelerim vardı. Kralını yaptı.
Ama bu adam bir bütünün parçası olarak adından söz ettirebilir. Sıçrarsa oradan sıçrar demiştim. Tam olarak benim de beklediğim şekilde. Bak, Judgment Day. Müthiş bir sıçrama tahtası oldu şeye. Dominik'e. Şu an Dominic Judgment Day'in yıldızı. Kimse kusura bakmasın. Evet, zamanında Rhea Ripley vardı. Bir ara Damian Priest falan ama bir yerden sonra öyle bir noktaya getirdi ki şey demiyorum, lider mider falan. Judgment Day'de hiçbir zaman bir lider yoktu. Rhea Ripley gizli liderdi. Bu çok basit. Yani bunu görebiliyoruz. Dominik'in geldiği nokta bambaşka. Hala şu an Judgment Day izlenir kılıyorsa ki bence çok düştü eski oranla, yine de bunu bir şekilde Dominic götürüyor. Liv yok, Rhea yok, Damian Priest yok. Finn Balor, Dominic didişmeleri ve bunları taşıyor. Ama geldiğimiz noktada arkadaşlar, o geçen yayında da bahsettim, olanlar hatırlayacaklar. Hani işte bir şeylerin o kusursuz senaryo var ya. Kusursuz senaryo olursa, hani o olursa bu olur, bu olursa o olur, o olursa bu olduğu için sen şu an böylesin falan oluyor ya. Tam olarak böyle işte Dominik'te. Dominic bir kere Rey Mysterio'nun oğlu olması. İkincisi, W W E'de güreşe adım atması. Bak ben buradan bir başlayacağım demesi. Devamında o kadar iyi ki her şey. Hani heel turn'u. Heel turn'u yapıp Judgment Day'e katılması. Bak hepsi bağlantılı, çok iyi. Judgment Day'de bir şekilde o dönem bak hala da çok popülerdir. Şu an popülerite açısından W W E'de tabi bu Cena'lar şeyleri geçiyorum. Rhea Ripley bambaşka bir seviyede. Yani Rhea Ripley ile hikaye sokmak gerçekten Dominic için yapılabilecek en kusursuz şeydi o anda. Ve bunu yaptın. Muhteşem bir böyle mami figürü. Yanında onun yanında böyle erkekliğini çok ortaya çıkaramana, çıkaramadan mamisinin tatlı kuzusu falan böyle, anladın mı? Bunları yaptın. Çok iyi ilerlettin. Bir şekilde hani öyle ya da böyle var oldu. N X T'de kemer kazandı, kaybetti. Ama Dominik'in karakteri bir yerden sonra farkında mısınız bilmiyorum, Eddie'ye evrilmeye başladı. Kendisi diyor keşke Eddie'nin oğlu olsaydım diye. Yani tarzını Eddie gibi yaptı. Pisliklerini Eddie gibi yaptı ki şöyle bir fark var. Dominic harbi harbi pislik. Yani şey böyle heel olarak Eddie bunu face olarak da yapıyordu. Hani maç içinde hileler, hurdalar, odur budur falan. Dominic nefret kazanarak ya bir kere hani şu an gittiğin zaman bir yerde buğulanıyorsa bu bir başarıdır abi. Dominic kendini o kadar iyi getirdi ki bu noktada artık meme kaldı. Yani sevilse bile buğulanacak. Bu buğuyu iyi yapacaklar. Kurt Angle'ın şey gibi You Suck'ı alkışlayarak yapıyorlar You Suck diye zamanda. Yeri geldiği zaman yani. Onun gibi bir şey oldu bu. Düğününde buğulandı. Ama Dominik'te en takdir ettiğim şey nedir biliyor musunuz? Kayfabe'i devam ettirmesi. Bak günümüzde bu yok. Özellikle W W E'de bu bitti. Kayfabe'in K'si yok. Burada ringde mücadele ediyorlar. Sonra çıkıyorlar. Reels atıyorlar. Arka alanda bilmem ne rakibiyle falan. Böyle bir şey. Bak bunu devam ettiren kim var? M J F falan saymıyorum. M J F kayfabe kralıdır benim gözümde zaten. W W E'de Dominic abi.
Dominik hala yıllardır o iki bin yirmi iki dönüm noktasıdır. Hem onun hem benim bu arada. <laughs> Bakın doğru bu arada. iki bin yirmi iki Clash at the Castle vardı ya. Clash Tabii Clash'ın Clash at the Castle vardı. Abi o şovda heel turn yaptı ya. O gün benim de hayatımda ilk defa bin izlenmeyi anlık gördüğüm yayındır. Hiç unutmam. Çok kıymetlidir benim için. Orada bu adam kariyer dönüşümünü başlattı. Judgment Day'de değişti işler. Ve öyle bir noktaya geldi ki şu an abi bu Dominik'i övüyoruz. Yani adam ben Eddie'nin oğluyum dercesine takılıyor. Ve kayfabe'i o zamanlardan beri sürdürüyor. Bak iki bin, iki bin yirmi iki yılıydı. Yanlış söylemiş olabilirim tarih. iki bin yirmi iki Clash, Clash at the Castle'dan beri inanılmaz bir Dominic kayfabe'i var. İçeride dışarıda orada burada her yerde babasına karşı. Ya şu kemeri aldı bak, Triple A Mega şampiyon oldu ama öyle ama böyle. Hileyle hurdayla bak bunu Dominic gibi bir karaktere demeniz absürt olur. Anca hileyle alır. Oğlum adamın zaten karakteri bu. Mesela Roman Reigns'ten bahsedelim. Hadi Roman Reigns Bloodline bu kadar üst noktaya çıktığından beri sürekli yardımını almıyor muydu? Mesela bunu da konuşun. Ki ben bunu eleştiriyordum. Neden? Hani şey demiyordum. <coughs> Anca yardımla kazanır değil. Roman Reigns zaten buna ihtiyaç duymadan da kazanabilecek bir güçteydi. Onu eleştiriyordum. Bak Dominik'te bu yok. Dominik böyle bir adam. Dominik pislik. Dominik oradan işte zamanında hanımlarının yardımlarıyla, yok ötekilerin yardımlarıyla, odur budur bir şekilde üstün gelebiliyor. Şimdi El Grande Americano'nun desteği falan da çıktı. Öyle ya da böyle bu adam Triple A Mega şampiyon oldu. Hazırda, halihazırda da Intercontinental şampiyonu şu an Dominic Dom Two Belts var. Mis gibi. Bak geldiğimiz noktada çok güzel. Yeni bir şirket alıyorsunuz siz. <coughs> O şirketi kendi bünyenizde işliyorsunuz. Öyle ya da böyle izletiyor. Bak mesela Worlds Collide gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. İzlemeyenler varsa izlesinler. Maçlar keyifli, güzel ve hikaye de böyle etki sağlıyor ya. Adamlar kendi ana kadrosundaki adamı buraya getirip bunu her zaman desteklemem bu arada. Bak çok samimiyim. Sevmem. Hani bir şey oluyorsun, yok gidiyorsun kendi şampiyonunu orada getiriyorsun. Bunu zamanında W C W kapışmalarında bir şeylerde de eleştirdiğim oldu. W C W'den getirdiği adamları böyle paspas etti falan Vince McMahon. Gerek yok böyle şeylere. Ama hak edene bunu verirsen müthiş oluyor. Dominic tam olarak bunu yapabilecek bir isim. Uygun figür. Meksika şirketi bu. Bu adam Meksika kökenli. Bu adam İspanyolca konuşuyor. Meksika kökenli. E tamam. Tam uyuyor. Pislik bir adam lazım buraya şampiyon. Müthiş oldu ya. Ya Dominik'in W W E'de üst noktalara çıkması için böyle bir adımdan geçmesi gerekiyordu işte. Yarın öbür gün bu adamı World Heavyweight şampiyonu görmeyeceğimizi mi zannediyorsunuz mesela?
İşte buralardan oralara çıkacak umarım. Abi ben şunu da göstermek istiyorum size. <coughs> Bak Dominik'in şu ana kadarki başarıları. Bu adam iki bin yirmiden iki bin on dokuz, hadi tamam ama iki bin yirmide daha çok işin içine girdi ya. O yüzden iki bin on dokuzda zaten Brock Lesnar'dan dayak falan yiyordu yani. Bak bu adam Lucha Libre Triple A. Triple A Mega şampiyon oldu bir kere. Tamam. E S P N'de iki bin yirmi dört yılında Number one of thirty, bak otuz yaş altı en iyi otuz güreşçi arasında bir numara E S P N'de. New York Post yılın Faction'ı Judgment Day bünyesinde. Aldığı bak ödüller bunlar. Pro Wrestling Illustrated yılın çaylağı iki bin yirmi. Faction of the Year iki bin yirmi üç Judgment Day. En nefret edilen güreşçi iki bin yirmi üç ve yirmi dört üst üste iki kere aldı. Bak bu ödül Pro Wrestling Illustrated'ın ödülü. Vekilin çıkıp çıkıp söylüyor ya. O öyle oldu böyle oldu falan diye. Pro Wrestling Illustrated öyle ya da böyle bu şirkette en, bu sektörde en önemsenen yayın kuruluşlarından bir tanesidir. altmış dokuzuncu sırada Pro Wrestling Illustrated beş yüz var. Yılın en iyi beş yüz güreşçisi seçiliyor. Orada altmış dokuzuncu sırada mesela iki bin yirmi dört yılında. Aşağı inelim. W W E'deki başarıları: Intercontinental şampiyonu, iki kez N X T North America şampiyonu, SmackDown Tag Team şampiyonu babasıyla bir kere biliyorsunuz. Ve üç tane Slammi'si var. Bunlardan bir tanesi Judgment Day ile beraber yılın Faction'ı iki bin yirmi dört, yılın kötü adamı iki bin yirmi dört, yılın kötü adamı iki bin yirmi beş. Bence daha fazla konuşmaya gerek yok. Dominik'in geldiği nokta çok ayrı bir nokta. Rey Mysterio geçenlerde röportaj falan veriyor. Ya bak çok güzel, adam keyfi bir şöyle devam ettiriyor Dominik. Diyor ki Dominik diyor böyle devam ederse hani gelmiş geçmiş en büyük Mysterio olacak diyor. Adam oğluyla gurur duyuyor, dışarıda falan konuşuyor. Dominik bu adamın bak babasının gerçekten hani reel olarak verdiği bir röportaja cevap veriyor. Ben zaten çoktan en iyi Dominik oldum diye. Şey Mysterio oldum diye <laughs> Dominik oldum diye. Buradan da bir tartışma konusu açıldı mesela. İnsanlar dedi o kadar da değil falan. Evet, bence de o kadar da değil. Çünkü Rey Mysterio'nun, şimdi samimi olalım, Dominik'in şu beş yılda geldiği nokta çok ayrı. Çok güzel, çok keyifli. Karakterini oturt bak. Bu, bu en önemlisi. Sen istediğin zaman bir adamı getirirsin. Jinder Mahal'i şampiyon yaptın. Başka birileri şampiyon oldu. Hatta iki üç kez ana kemer kazandırabilirsin. Ama o karakter oturması var ya. Abi onu yapamadıktan sonra var ya çoğu şey zor. Şu an Dominik'in bir karakteri oturdu. Ve yıllar oldu bu. Hani üç yıldır falan oturdu adamın karakteri. Öyle ya da böyle ve gelişti de. Yani şimdiden tabii ki en iyi Mysterio değilsin. Öyle bir dünya yok. Çünkü o Rey Mysterio bambaşka bir şey. Hani Rumble'ı kazanıyor. Ee, WrestleMania'da ana kemer kazandı. Hadi onlu geçtim, daha zaten ana kemerleri var. Onun dışında Rey Mysterio'nun mücadele ettiği adamlara bir bakın diyeceğim. Gerek yok bence bakmanıza. Hani Undertaker'lar, Cena'lar, e, Triple, kimler kimler yani. Hani Dominik'in mücadele ettiği adamlara bakarsan o seviye adamlar yok. Kendi dünyasının, hani kendi döneminin en büyük adamları desen yine yok. Hani mesela Dominik'le Roman'ı, ne bileyim Brock Lesnar'ı, e, Seth Rollins'i falan öyle çok şey görmedik. İşte oralara da çıktığı zaman aradan da bir en az bir on yıl falan geçerse o zaman konuşuruz. O zaman konuşuruz ama şu anlık babasını geçip tarihin en iyi Mysterio'su olmak için daha kırk fırın ekmek yemesi lazım. Hadi o kırkı düşürelim. Çünkü bazı şeylerini kanıtladı artık. kırk demeyelim, yirmi fırın diyelim. yirmi fırın ekmek yemesi lazım. O bile çok zor yani. Hayırlısı ama ben Dominik'e saygı duyuyorum. Dominik'i harbiden çok seviyorum. Beni eğlendiriyor. Ringde olduğu her an, ring dışında olduğu her an Dominik beni eğlendiriyor abi. Öyle ya da böyle. Yanında işte Rhea Ripley varken, Liv Morgan varken de insanlar iki katı daha fazla ilgiyle izliyordu. Ve şimdi onun kendini kanıtlama vaktiydi. Bunu da başarıyor. Neden? Çünkü yanında Rhea da yok, Liv Morgan da yok. Liv'in sakatlığı belki de Dominik'in karakter gelişimi için hayrına oldu yani. Böyle böyle bakalım nerelere gideceğiz. Ama öyle ya da böyle benim son beş yıldır en çok izlemekten keyif aldığım üç beş adam varsa onlardan bir tanesi Dominik. Kendinize çok iyi bakın. Bütün fikirlerinizi bekliyorum. WrestlePalooza haftasındayız. Video beğenmediysen beğenirsen, abone değilsen abone olursan. Ama yorumun çok değerli benim için. Çünkü okuyorum. Hoşuma gidiyor. Sizin fikirleriniz, farklı fikirde olmamız falan hoşuma gidiyor. Ben seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.